Selam oyun çılgınları ve karmaşık labirent takipçileri, hepiniz Linjustice'de yeni bir Battles moda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Call of Duty'yi bitirdik. Tabii ki bu serilerimiz devam ediyor, duracak değiliz. Hadi bakalım, burada en son Lobo ile oynamıştık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lobo ile milletin ağzını burnunu dağıtmıştık ama Lobo bölümünden çok daha çok Osman Aga bölümü gibi oldu. Sabahlara dayanamam Osman Aga gibi hep espriler yaptık. Ama neyse, şimdi biz Osman Aga'yı boş verelim. Bu katmanı bitirdik. Sıra ikinci katmana geldi. Yani Deathstroke'la oynayacağız arkadaşlar. Deathstroke en sevdiğim karakterlerden biri. Bu oyunda en çok sevdiğim karakter arkadaşlar Flash, Joker, De- Deathstroke. Başka yok. Hadi bakalım. De Deathstroke abimizle olaya başlayalım.
Deathstroke.
Ama tabii ki de Deathstroke'dan sonra sevmediğim bir karakterle oynayacağım bir dahaki bölümde. Catwoman'ı çünkü hiç oynamadım. Oynanışını da pek sevmem zaten. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Oyun sonuçta. Rakipleri biz. Menü yine bayağı bir dolu ve dolgun. Ama kahramandan çok düşman var bu sefer. Hadi bakalım. Deathstroke. Zaten karakter. Hadi bakalım. Maç başlıyor.
This planet will be mine.
General Zod. Superman'in birinci düşmanlarından biri. Gel bakalım.
Begin.
Fıçı. Böyle komboları var. Bu yüzden bu karakteri bu kadar çok seviyorum. Piu, piu, bunları al, bunları al, bunları al. Oo, oo iyiymiş. Ananı seveyim. Al, al. Bunun kabzasını ağzına kırarım senin. Ağzını kırarım. İç. Hoca, ho, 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 ya, ho ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok, çok sağlam karakter ya. Harbi. Başka ne yapabiliyor? Ha. Dur. Allah dur. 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 Oo. Eh yani. İyi hareketti ama daha iyisinde olabilirdi. Hoca ho.
All shall kneel.
Hı.
You prefer steel or lead?
Vay Ya, o berabere kaldık. S O tara tara tara.
Deathstroke wins.
Tarama tüfeği çok iyi arkadaşlar ya. Ya, ya hani ka- karakter hem iyi hem hızlı he, he, hem de çevik arkadaşlar.
Contract pending.
Komboları da güzel.
Contract fulfilled.
O yüzden en sevdiğim hero'lardan biridir.
Retrieving next target.
Gerçi bu hi-, e, e, hero değil, kötü adam ama olsun. En sevdiğim karakter de diyelim. Sıradaki rakibimiz Solomon Grundy. Dev bir zombi ile kapışacağız. Hadi bakalım. Solomon Grundy versus De-, De-, Deathstroke. Bakalım hangi kostümünü giymiş, merak ettim açıkçası. Ha, re-, rejim kostümünü giymiş. Güzel. Bu, bu, bu kostümü severim. Kötü değil. Kucu ku kucu ku. Dur, o hareket nereye yapılıyordu? Bekle. Bakayım. Ha, o. Ha, anladım. İyi hareketti, beğendim. Hop. Hazır mısın? Hop. Hazır mısın Solomon? Hı. Ağzına çaktım. Ağzına çaktım itin. Hop. Ho ho ho. Ho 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 ho. Ho. Dur. Geliyor. Geliyor. Allah yedik. Dalağıma sapladı. Dalağıma saplayıp fırlattı. Bunu biliyoruz da. Aa! Kafama ne vuruyor? Git. Ananı. So, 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 Solomon Grundy deyip yere vuruyor beni ya. Hop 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 hop. Allah to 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 to. O to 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 to. O to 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 to.
Deathstroke wins.
Taraya taraya öldürdü herifi. <laughs> Şuna bak ya.
Contract pending.
A- adamda di, di, dinozor ayağı gibi ayak var amına koyayım.
Contract fulfilled.
<laughs>
Retrieving next target.
Bizim reisimiz yine bıçağı sallaya sallaya hedefi arıyor. Rakibimiz kim? Black Adam. Zor arkadaşlar. Çünkü hızlı karakterlerden biri. Hadi bakalım. Yenebiliriz umarım. İnşallah yenebiliriz.
I have returned.
Güzel kostümmüş koçum. Güzel kostüm. Pa! Ha ha. Ağzına. Ağzına.
Al tut oğlum. Pow. Bu iyiydi ya. Güzel komboları çok seviyorum bu, bu karakteri. Allah yedik. Yedik. Ah. Oo. A, aparkat yedik. Aa, elektrik. <laughs> Bu iyi hareketti ama bende daha iyisi var. Fo fo. Yo yo. Ho ho. Hoppala. Komboyu gördünüz mü arkadaşlar? Efsaneydi.
Contract pending.
Contract pending. Yine hedeflere bakıyor adam ya.
Contract fulfilled. Retrieving next target.
Güzel. Next target öyle mi? Sıradaki rakibimiz kim hacı? Shazam mi? Zorlayabilir. Çünkü çok hızlı vuruyor. Hızlı vuruşları olan bir hero. O yüzden sıkıntımız büyük olabilir arkadaşlar. Kesinlikle büyük olabilir. Neyse, Allah solumuzu hayretsin. Gel bakalım Shazam. Shazam! Klasik kostümü. Foo! Evet. Çok hızlı vuruyor. Çok hızlı vuruyor. Çok hızlı. It's all it. İyi vuruyor. Ho ho ho. O ağzına çaktım. Ağzına yumruğu çaktım yeminle. Ho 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 ho. Ho ho. Bağıracağım ona. Piu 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 piu. Foto fo. Tara. Dur. Dur deneyeceğim. Bekle. Dur deneyeceğim. Buya. Temiz.
Deathstroke wins.
Temiz. <laughs> Bunu da temizledik. Şimdi o bun şeyle dövüşeceğiz. Neydi o adamın adı?
Contract pending.
Heh, Ares. Ares'le dövüşeceğiz arkadaşlar.
Contract fulfilled.
Gördük çünkü.
Retrieving next target.
Sıradaki hedef Ares olacak. Hadi bakalım. Savaş tanrısını öldüreceğiz. Ondan sonra da fl- Flash var. Flash. Flash da kolay lo- lo- lokma değildir. Dikkatli olmak lazım.
Gel.
Begin.
Gel. Bir de, bir de arkadaşlar bu, bu karakterin sesiyle de şeyin sesi aynı. Deathstroke'un se-, sesi aynı. Bakın duydunuz az önce. Yani sesleri aynı. Neden seslerini aynı yapmışlar bilmiyorum ama yapmışlar öyle. Hadi bakalım. Ho ho ho. Ne oldu, vuramıyorsun ha?
You're getting annoying.
You're getting annoying. İyi hareketti ha. Vur şuna be hadi. Futo fu futo fu. Hadi. Hadi. Yeni yolla yedik. Ah! Savaş meydanına götürdü lan beni. Ah! Özel oklar yağdı. Ah! Geliyor. Bu iyiydi. Beğendim. Hop. Vaa! Vaa!
Deathstroke wins.
Vaa diye vuruyor. <laughs> Savaş tanrısını da indirdik.
Contract pending.
Ama galiba bu adamdan sonra Flash'la mı dövüşeceğiz acaba?
Contract fulfilled.
Yoksa başka biri mi var?
Retrieving next target.
Flash'la dövüşeceğiz galiba. Eğer Flash'la dövüşeceksek işimiz bayağı zorlaşacak. Çünkü Flash çok hızlı. Evet. Çok hızlı. Hız manyağı ile dövüşeceğim. Çok güçlü. Çok hızlı. İşim zor. Kesinlikle işimiz zor. Bir de üstelik Aquaman'in yerinde dövüşeceğiz. Rejim kostümünü giymiş la bu da.
Catch me if you can.
Ne oldu la? Re, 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 e, re, rejim ayağı mı tuttu ha?
Begin.
Vur şuna. Of. Of. Silahın. Çok iyi ya. Çok, e, çok iyi vuruyor bizimki. Hop hop hop. Ho ho ho. Ho. Aa, yiyor. Başka ne yapabiliyor bu? Flip, spin, machine gun. Fazla şey yokmuş bunun ya. Sürekli ateş ediyor. Allah! İyi hareketti. Hop. Oha, havada vurdum herifi. Oh. The Flash.
T G Oha. O. Oy. Geliyor. Puh. Hadouken. Piu. Vay. Rövaşatayı çaktım kılıca.
Deathstroke wins.
Flash'ı da çöp ettik.
Contract pending.
Flash mulash hikaye oldu ya.
Contract fulfilled. Retrieving next target.
Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? Bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Aquaman mi? Aquaman'dan sonra Joker. Joker'dan sonra Nightwing. Ondan sonra Boss Fight. <laughs> Hadi bakalım. Hmm. Suların kralı.
Begin.
Suların kralı. Hop. Al bakalım suların kralı. Suların kralı seni. Sen suların kralıysan ben de silahların kralıyım. Ağır. Silahın kralı. Po. Silahların kralı geliyor. Ho, ho, ho. Tamam, bo boş ver, yapma bu hareketi. Ya. Ve po, po. Koydum. Koydum herife. Devam. Piu piu piu. Hayır. Ben öyle kolay ye yem olur muyum lan sana ha? Tamam. Aa. Dur ben, ben şimdi buna da bir rö- rö- rövaşata çekeyim de görsün gününü diyeceğim de. Hayır! Yedim. La, la bu, bu, bu bölümde de a, amma süper move yedim ya. Salak. Eee. Ben de pu kılıca rö rövaşatayı bir kez daha yapıştırayım da görsün. Rövaşata! Bu! Koyduk bu la, koyduk bu.
Contract pending. Contract fulfilled. Retrieving next target.
<laughs> Çok basit. Joker. Be Batman'in can düşmanıyla dövüşeceğiz. Hı. Hı.
Nightwing'de zaten Nightwing'de Deathstroke'un can düşmanı arkadaşlar. İlk önce Batman'in düşmanını alalım. Sonra, sonra kendi düşmanımızı alırız.
Watch out, Joker. This one looks kinda tough.
Vay amına.
Really? I think you underestimate me.
Seni gidi manyak Joker seni. Seni ah! Oo! Oha! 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 Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Joker! Joker yeter. Ha! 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 Ya Joker! Joker! Oh! Ya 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 ya! Koydum. Koydum vallahi. Puh! Çok pis koydum. Amına po. Ben aldım. Tamam. Joker zorluyor. Joker zorluyor. Lan vursana. Wow. Lan amına koyayım. Eee. Ho ho. Oho. Hayır, pastayı yemem. Ah, pastayı yedik. Abi ben, ben bu bölümde ne kadar çok süper move yedim ya. Ah!
Wakey, wakey!
Ananı ka ka kafamda ro roket fırlattı deli. Hadi yapabilirim hadi. Ha ha. Lan kullansana hadi. Ha. Oho! Havada.
Deathstroke wins.
Havada indirdim. Ya Joker gitti. Sıra şimdi yarı finale çıkıyoruz arkadaşlar.
Contract pending.
Yarı final.
Contract fulfilled. Retrieving next target.
Ya, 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 yarı finalde maçın yarı finalde rakibimiz Nightwing. Na, Nightwing'e koyabilecek miyiz bakalım. Eğer Nightwing'e koyabilirsek efsane olur. On, ondan sonra zaten süper çocuk var. Süper çocuğa da koydum mu Schlaks. Game over. Dur bakalım. Damian Wayne. D- Dick Grayson'la değil Damian Wayne'le dövüşeceğiz. Güzel. Peki. Gel bakalım Damian. Damian.
Ayar. Ho, oho. Oha, ko, de, de, Damian'a koyuyorum bizi. Damian'a koyuyorum.
You're getting annoying.
Damian'a koydum arkadaş ya. Damian'a çok büyük koydum. Damian. Damian senin ben. Hayır. Hayır. Koy şuna vur. Hadi. Lan onu kontrolü kaybettim. Hı hı. Ha. Ben de koydum, tamam. Rövaşata gelecek. Rövaşata. Piu.
Deathstroke wins.
Damian çöp oldu. <laughs> Şimdi final. Final finallere çıkıyoruz.
Contract pending.
Final kiminle?
Contract fulfilled.
De Deathstroke.
Retrieving next target.
Finalimiz Superman'le. Sü- süper çocuğu da bu sefer Deathstroke ile tokatlayacağız. Maalesef Superman. Bu seri bitene kadar seni tokatlamak zorundayım. Seni tokatlayacağım. Arkada da Do- Do- Doomsday'i araç gibi koymuş.
Superman. Oh, he's got this.
Bakalım halledebilecek mi? Göreceğiz. Göreceğiz halledebilecek mi? Hadi vursana. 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 Wow. Koydum yine. Süper çocuk. Süper çocuk gitti. <laughs> Gördü mü süper çocuk? Yine a, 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 aynı senaryo. Aynı senaryo. Daha. Hayır. Hayır. Of. Lan. Lan vursana de, de, Deathstroke. Ha! Dondum lan. Ananı. Ya, ya yeter be güzel kardeşim. Yeah, koydum.
I enjoy hurting you.
Wow! Vuruyor şerif. Neyse şu alandan uzak duralım da. Lan! E yeter. Lan vursana. Lan vursana şuna. Ha ha. Ha ha. Hadi oğlum koymam lazım. Ha.
Oha! İşte bu. İşte bu, koydum Superman'e. O orada e e efsane koydum sahaya ya. Efsane bir vuruş yaptım. Çok iyi. Bu iş burada biter.
With Superman's regime toppled, new governments formed to take its place. New governments meant new customers for Deathstroke, and business was booming. Soon there were more assassinations to carry out, revolutions to aid, and unrest to create than he could manage on his own. The One Earth regime's elite troopers, having committed atrocities in Superman's name, had gone into hiding from a populace bent on revenge. Impossible for most to find, but not for Deathstroke. Recruiting these renegades, he formed the New Titans, the world's premier political assassins.
Vay amına koyayım ya. Deathstroke. Evet. Superman öldükten sonra sonra De Deathstroke rejimi el, ele geçirmiş. De Deathstroke rejimi ele geçirmiş. Hükümetleri kendi oyununa falan almış. Böyle bir olay anlatılıyor. Neyse, bir dahakinde de artık Catwoman'la oynayacağız maalesef. Pek oynadığım, sevdiğim bir karakterdir. O yüzden bilmiyorum. Yenilebiliriz. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.